Ne yıldı ama şu iki bin yirmi? Korona, yasaklar, afetler, savaş, ölüm, aşk, sevgi, ayrılık, zavadanak diye vurdu bize resmen.
Adam beni çarptı. Zavadak, zavadak, zavadak dedi.
Bazen de kumarhanede yakalanıp vallahi abi borç almaya gelmiştim diyen adam gibi nerede ne söyleyeceğimize şaşırttı gerçekten bu yıl bize. iki bin yirmi aslında iki bin on dokuzda başladı. Niye? Korona belası Çin'de çünkü iki bin on dokuzun sonlarına doğru baş gösterdi. Sonra da zaten belalar ardı ardına geldi. Hadi gelin iki bin yirmide neler yaşadık hep birlikte bakalım. Yeni yılın üçüncü gününde kovboylar boş durmadı. Amerika Birleşik Devletleri üç Mart'ta İranlı General Kasım Süleymani'yi Irak'ta öldürdü. yedi Mart'ta da İran Amerika'ya cevap vermek için Irak'taki A B D üslerini vurdu. O hengamede roketler havadaki Ukrayna Hava Yolları'na ait bir yolcu uçağını vurdu. Önce biz vurmadık deseler de sonra da evet vurduk diye kabul ettiler. yüz yetmiş altı kişi hayatını kaybetti. on Ocak'ta Türkiye'de korona ile mücadele için bilim kurulu oluşturuldu. O günden beri hala hocaların ne diyeceğine ne söyleyeceğine bakıyoruz. Gözlerimiz iki dudaklarının arasından çıkacak kelimelerde. on bir Ocak'ta Silivri açıklarında dört virgül dokuz şiddetinde deprem oldu. yirmi dört Ocak'ta ise Elazığ Sivrice'de altı virgül sekiz büyüklüğünde deprem meydana geldi. kırk bir vatandaşımız hayatını kaybetti. dört Şubat'ta Van'da bir çığ felaketi meydana geldi. Yardım ekipleri hemen olay bölgesine koştu. Arama çalışmaları başladı. beş Ocak'ta ikinci çığ felaketi meydana gelince karlar yardım ekibinin üstünü kapattı. Toplam kırk bir kişi hayatını kaybetti. beş Şubat'ta Van'da çığ felaketi meydana gelirken İstanbul'da da bir felaket yaşandı. İzmir-İstanbul seferini yapan yolcu uçağı Sabiha Gökçen Havalimanı'na indiğinde pistten çıktı ve çat diye kırıldı. Evet, bildiğiniz uçak ortadan ayrıldı. yüz yetmiş yedi yolcu ve altı mürettebat vardı. Bunlardan üçü hayatını kaybetti. Geri kalan herkes ufak ya da büyük yaralandı. yirmi üç Ocak'ta bu defa İran'da deprem meydana geldi ama olan yine bize oldu. Neden? Çünkü bu depremden Van'da etkilendi. Van'da on vatandaşımız hayatını kaybetti. yirmi yedi Şubat'ta ise yüreğimiz yandı. İdlib'de askerlerimize Esed ve destekçisi Rusya saldırdı. otuz üç askerimiz şehit oldu. otuzdan fazla askerimiz de yaralandı. Bu saldırıdan hemen sonra Türkiye harekete geçti ve bir Mart'ta İdlib'e Bahar Kalkanı Harekatı düzenlendi. üç binden fazla terörist etkisiz hale getirildi. Şehitlerimizin kanı yerde kalmadı. Ve tüm dünyayı saran korona belası maalesef ki bizi de buldu. Türkiye'de on bir Mart'ta ilk vakanın görüldüğünü Sağlık Bakanı Fahrettin Koca açıkladı. Aynı zamanda Dünya Sağlık Örgütü on bir Mart'ta koronavirüsü küresel pandemi ilan etti. on yedi Mart'ta da Türkiye'de ilk koronavirüs kaynaklı ölüm gerçekleşti. on Nisan'da otuz büyükşehir ve Zonguldak'ta iki günlük sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Açıklamada planlama hatası yapıldı. Yasağa birkaç saat kala açıklama yapılınca herkes marketlere akın etti. Bu uzun zaman tartışıldı. Bu yapılmalı mıydı, yapılmamalı mıydı diye. O sokağa çıkan kişiler arasında bir kişi çok meşhur olmuştu, hatırlarsınız. Çikolatalı kek almıştı, böyle koltuğun altında bekliyordu. Bu tartışmalar devam ederken on üç Nisan'da İçişleri Bakanı Süleyman Soylu istifa ettiğini açıkladı. Açıklamayı Twitter'dan, sosyal medya hesabından yapınca herkes Twitter'a yüklendi. Kimisi destekledi, kimisi kalmasını istedi. Daha sonra da istifanın kabul edilmediği açıklandı. Bakan Süleyman Soylu görevine devam etti. yirmi iki Mayıs'ta Pakistan'da bir yolcu uçağı düştü. doksan yedi kişi hayatını kaybetti. yirmi beş Mayıs'ta Amerika'da siyahi George Floyd polis tarafından öldürüldü. Bu sistematik cinayet sonrası Amerika'da olaylar çıktı. Günlerce her taraf yangın yerine döndü. Türkiye, Irak'ın kuzeyine on beş Haziran'da ve on yedi Haziran'da iki farklı zaman diliminde iki farklı operasyon düzenledi. Pençe Kaplan, Pençe Kartal operasyonları. Bu operasyonlarda çok sayıda terörist etkisiz hale getirildi. üç Temmuz'da Sakarya'da Hendek ilçesinde havai fişek fabrikasında patlama meydana geldi. altı işçi vefat etti, yüz on dört işçi yaralandı. on Temmuz'da Danıştay, Ayasofya'yı kiliseye çeviren bin dokuz yüz otuz dört tarihli Bakanlar Kurulu kararını oy birliğiyle iptal etti. Ayasofya'nın aslına camiye çevrilmesine karar verdi. yirmi dört Temmuz'da zincirler kırıldı, Ayasofya açıldı. seksen altı yıl sonra Ayasofya'da ilk kez cuma namazı kılındı. Gönlümüzde acayip ferahladı. dört Ağustos'ta Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta, Beyrut limanında büyük bir patlama meydana geldi. Patlamanın iki bin yedi yüz tonluk amonyum nitrat sebebiyle meydana geldiği açıklandı. iki yüzden fazla kişi hayatını kaybetti, binlerce kişi yaralandı. Ülkenin zaten sıkıntıda olan ekonomisi batma noktasına geldi. on bir Ağustos'ta koronavirüse karşı ilk aşının Rusya'dan çıktığı açıklandı. Rusya Sağlık Bakanlığı da aşıyı onayladı. yirmi bir Ağustos'ta Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye'nin Karadeniz'de üç yüz yirmi milyar metreküplük doğal gaz keşfettiğini açıkladı. yirmi üç Ağustos'ta Giresun'un yedi ilçesinde sel ve heyelan meydana geldi. Maalesef ki altı vatandaşımız hayatını kaybetti. yirmi yedi Eylül'de Dağlık Karabağ'da çatışmalar başladı. Ermenistan'ın saldırması sonrası Azerbaycan işgal altındaki topraklarını geri almak için mücadele başlattı. Türkiye Azerbaycan'ın yanında olduğunu açıkladı. on bir Ekim'de Hatay'ın Belen ilçesinde ormanlık alanda yangın çıktı ve tüm ilçeye neredeyse yayıldı. dört yüz hektar alan orman küle döndü. otuz Ekim'de İzmir'de deprem meydana geldi. Seferihisar açıklarındaki altı virgül altılık depremde çok büyük hasar meydana geldi. Çok büyük yıkımlar yaşandı. Depremin etkisiyle tsunami gerçekleşti. Depremde yüz on yedi kişi hayatını kaybetti. Binden fazla kişi yaralandı. sekiz Kasım'da Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak Instagram hesabından bir mektup paylaşarak istifa ettiğini açıkladı. Ne bakana ne de çevresine ulaşılamadığı için istifanın gerçek mi yoksa hesabın hackerlar tarafından ele geçirilmesi sonucu böyle bir şey mi ortaya çıktı bilinemedi. O yüzden bir gün boyunca istifa mı değil mi tartışması yaşandı. Bir gün sonra da Cumhurbaşkanlığı bakanın istifasının kabul edildiğini açıkladı. dokuz Kasım'da Dağlık Karabağ'da savaş sona erdi. Azerbaycan otuz yıldır işgal altındaki Dağlık Karabağ'ı geri aldı. on bir Kasım'da koronavirüse karşı geliştirilen ilk aşı olan Rusya'nın Sputnik beş aşısının yüzde doksan iki oranında etkili olduğu açıklandı. on sekiz Kasım'da İçişleri Bakanlığı tarafından yazın biraz gevşetilen korona tedbirlerinin Daha sıkılaştırıldığı açıklandı. Hafta sonları on ile yirmi saatleri arasında sokağa çıkmak yasaklandı. Bir sonraki haftada cuma akşamından başlayıp pazar sabahına kadar olan sürede tamamen sokağa çıkmak yasaklandı. elli altı saatlik bir kısıtlama getirildi. Tabii biz halk olarak kanunları, kuralları çiğnemeyi çok sevdiğimiz için korona tedbirlerine de çok fazla uymadık. Hatta hatırlarsanız yazın plajlarda kulaç atmaya yer kalmamıştı. Resmen korona partileri düzenlemiştik ki hala daha düzenliyoruz. Hala daha bunları maalesef ki yapmaya devam ediyoruz. Böyle yaptıkça da salgından kurtulamayacağız maalesef. on sekiz Kasım'da da Pfizer ve BioNTech firmaları tarafından koronaya karşı aşı geliştirildiği açıklandı. Bu aşının yüzde doksan beş oranında etkili olduğu ifade edildi. on dört Aralık'ta Amerika Türkiye'ye yaptırım uygulama kararı aldı. Sebepse Türkiye'nin Rusya'dan S dört yüz hava savunma sistemi alması. Dünyada ve bizim ülkemizde yaşanan başlıca büyük felaketler bunlar. Aslında çok fazla felaket var ama video çok uzun olmasın diye, ki bu da uzun olacak ama kısa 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 hepsini anlatmaya çalıştım. Bu kadar felaket saydık. iki bin yirmide hiç mi iyi şeyler olmadı? Aslında bakarsanız oldu. Örneğin Furkan evlendi. Furkan'la Selda dünya evine girdi. Ömür boyu mutlu olsunlar inşallah. Darısı da iki bin yirmi birde bizim Turan'ın başına diyelim. Sizin de olduğu gibi benim de çevremde bazı arkadaşlarım evlendi, yuva kurdular. Hepsine mutluluklar diliyorum. Benim de mesela yeğenim oldu Alparslan. Çok seviyoruz. Ailemizin, tabii çok yanına yanaşamıyoruz ama ailemizin sevinç kaynağı. İkinci kitabım çıktı, La Yemut. Furkan'la şu anda başka bir öykü kitabı üzerinde çalışıyoruz. Ortaklaşa bir kitap çıkarmak istiyoruz. Evet, çok kötü şeyler oldu ama arada iyi şeyler de olmadı değil. İyisiyle kötüsüyle, acısıyla tatlısıyla iki bin yirmiyi geride bırakıyoruz. iki bin yirmi bire merhaba demek istiyoruz dünyaca. iki bin yirmi yakamızdan düşmedi. iki bin yirmi birde bakalım bizi nasıl felaketler bekliyor.